Asenkron motorun zaman ayarlı durmasının kumanda ve PLC devresi görülmektedir. Şurada aşırı akım rölemizi I0.0 ile, stop butonumuzu I0.1 ile, start butonumuzu I0.2 ile, M1 kontaktörümüzü Q0.0 ile ve zaman rölemizi ise T37 ile belirledik. Burada start butonuna bastığımızda M1 kontaktörümüz çalışacak. Ayarlanan süre sonunda, yani 10 saniye sonra devreyi açıp M1 kontaktörümüzü durduracak. Bunun PLC karşılığını şu şekilde çizdik. Aşırı akım rölesi, aşırı akım rölesinin kapalı kontağı, stop butonumuz, start butonumuzun açığı, zaman rölemizin kapalı kontağı ve kontaktörümüz Q0.0. Şu şekilde burada mühürlemesini yaptık. Bu çalıştığı zaman Q0.0 kapanarak T37'yi enerjilenecek ve ayarladığımız 10 saniye sonra, buraya 10 milisaniye yazdık. 10 saniye sonra şu devreyi açarak Q0.0'ın enerjisini kesecek. Asenkron motorun zaman ayarlı durmasına ait PLC devre şemamızı oluşturacağız. Aşırı akım rölemiz, kapalı kontağı, stop butonumuz, tabi stopu kapalı olarak göstereceğiz. Kapalı kontak, start butonumuz, açık kontak. Şurada ZR, devremizde ZR'nin kapalı kontağını kullanıyoruz. Şu ise bizim çıkışımız, yani Q0.0. Şuradan isimlerini yazarsak Q0.0 bizim aşırı akım rölemizin kapalı kontağı, I0.1 stop butonumuz, I0.2 start. Şu ise bizim T37, yani zaman rölemizin kapalı kontağı olacak. Şu biz çıkışımız Q0.0. Şimdi şuradan mühürlememizi yapıyoruz. Şurada Q0.0. Şuradan açık kontaktan mühürleme yaptıktan sonra şu kısma da zaman rölemizi yerleştireceğiz. Timer'dan düz zaman rölemizi seçiyoruz. Şu kısım Q0.0, T37 süremizi de 10 saniye yapalım. 10 saniye için T37'ler 100 milisaniye olduğu için 10 saniye için 100 yazmamız gerekir. Burada göstermemiz gereken bir yerlerden göstermemiz gereken önemli yerlerden biri de görüldüğü gibi Q0.0 mühürleme yapıldıktan sonra açık kontağını istediğimiz kadar biz kullanabiliriz. Yani sınırsızdır. Bu devremizi şuradan birleştirip de yapabiliriz. Ayrı olarak da Q0.0 koyarak zaman rölemizi buraya da bağlayabiliriz. Devremizi yaptıktan sonra komplet yaparak hata olup olmadığına bakalım. Herhangi bir hatamız yok. Devremizi PLC cihazımıza yüklüyoruz. Yükleme tamamlandı. Programımızı çalıştırıp simülasyonu görmek için de program statüsüne basıyoruz. Devremiz görüldüğü gibi çalışmaya hazır. I0.2 butonumuzu bizim burada start butonumuz. PLC cihazımıza deney setimizde I0.2 butonumuza bastığımız zaman Q0.0 çalışacak ve belli bir zaman sonra ise ayarladığımız 10 saniye sonunda enerjisini keserek çıkışımız pasif durumuna gelecek. I0.2'ye bastığımız zaman çıkışımız aktif hale geldi ve zaman saymaya başladı. 10 saniye yani T37 100'ü gördüğü anda devremizin enerjisini kesti. Devremiz çalışırken 10 saniye görmeden de stoplardan herhangi birine basılırsa ya veya aşırı akım rölesi atılırsa sistemimiz eski durumuna gelir. Burada bastık ve burada görüldüğü gibi zaman rölesi kendini sıfırladı. Devre şemamızı PLC deney setinde de uygulayalım. I0.2 butonumuz bizim start butonumuzdur. Start butonuna bastığımız zaman çıkışımız aktif olacak ve 10 saniye sonra kendini resetleyerek çıkışımız pasif durumuna düşecektir. Basalım. I0.2'ye bastığımız zaman çalıştı. 10 saniye sonra kendini çıkışımız pasif duruma gelecek. Görüldüğü gibi T37 ayarladığımız süre sonunda çıkışımızı pasif durumuna getirdi. Tekrar basalım. Aktif olarak geldi. 10 saniye geçmeden stop veya aşırı akım rölemizin herhangi aşırı akım butonlarından herhangi birine de basarsak aynı işlemi yapar. Aşırı akım attığını düşünelim. 10 saniye süre geçmeden ve çıkışımızın